Gelen fezleke, vur de vuralım, işte öldü ölelim meselesinden dolayı insanları efendim tahrik etmekten, ondan sonra kamu nizamına yönelik olarak insanları birbirine karşı kin ve adavete teşvik etmek vesaire vesaire. Bu tür gerekçelerden dolayı dosyası tekemmül etmiş ve bu dediğimiz Sayın Bahçeli ile ilgili olan olay 6-7 ay önceki bir olaydır. Ama tamamlanmış, gönderilmiş. Şimdi AK Partili bakanlarla ilgili zaten bu son bir meseledir. Bir de şu kamuoyunun şunu bilmesi gerekiyor. Bakın 4 bakan arkadaşımızla ilgili 17 Aralık'ta bir şey ortaya çıktı. Ne oldu? Sayın Başbakan bu 3 arkadaş istifa etti. Sayın Başbakan birini görevden aldı. Yani istifa etti derken onlar da eğer istifa etmeseydi onları da bir görevden alacak. Ne için? Onları mahkum ettiği için, onları peşine suçlu ilan ettiği için, onlara suçlu muamelesi yaptığı için falan değil. Neticede bir şeyin şuyu vukuundan daha kötüdür. Yani sizinle ilgili bazı şeyler var. Sen de diyorsun ki arkadaş ben gideceğim, mahkemede de aklanacağım, kamuoyunun efendim kamunun vicdanında da aklanacağım ve gelip tekrar kamuoyunun önüne çıkacağım diyorsunuz. Öyle değil mi? Sonuçta peki ne yapmamız gerekiyordu? Bu insanlar bakanken bu insanlar bakanlıktan alınmıştır veya istifa etmişlerdir. Şimdi hemen bu olay ortaya çıktıktan sonra veya böyle bir iddia ortaya atıldıktan sonra arkadaşlarımızın Beyazıt Meydanı'nda veya Kızılay Meydanı'nda asılması mı gerekiyordu? Bizden meclis bahçesinde bu insanları asmamızı mı istiyorlar? Bir kez daha altını çizmek istiyorum. Hiçbir hukuksuzluğun, hiçbir yolsuzluğun üstü kapatılmaz, kapatılmamalı, kapatılmayacaktır. Ama eğer siz göz göre göre, biraz önce birkaçını saydım. Siz hukuku ayağınızın altına alarak, elinizdeki kalem gücünü kılıç olarak kullanarak, size verilen yetkiyi çok kötüye kullanarak yanlış bir şey yaptıysanız o yanlışı düzeltmek de hukukun vazifesidir. Dolayısıyla bakanların fezlekeleri de tekemmül ettiği zaman, dosya tam mükemmel hale geldiği zaman o da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek.